Tamam mı? Ne bakıyorsun falan dedim ben adama. Sopayı çekti. <laughs> Sana lan dedi. Sana mısın?
Emir Bey dedi görmüyor musun lan 1000 tane adam burada dedi.
<laughs>
Emin Binbaşı dedi yerim lan 1000 tane adamını dedi. Bam vurdu kafaya.
Sonra herkes birbirine daldı orada. Baki oldu ya.
<laughs> Eyvallah.
En güzeli o ya.
Eyvallah.
O, özlüyorum o zamanları ya.
Şöyle önce bir sopalarla birbirimize bir girdiydik yani.
Aynen. Önce bir sopalarla bitirdik.
Yani
Özlüyorum o zamanları var ya.
büyük dostluklar, büyük dostluklar bazıları kavgayla başlar.
Allah güzel zamanlardı.
O hikaye gibi kavgayla başladı. Orada ben şu kısmı Emir Bey bilmez mesela. Tam aldım elime sopayı, puh, elime tükürdüm. Vuracağım bir tanesinin kafaya, enseme bir tane darbe yedim. Ulan tam
Emin bir
vurdu.
Emre bizim Emre değil mi?
Yok yok. Tam böyle kafam kanıyor. Kim vurdu lan diye bir döndüm. Kim olsa beğenirsiniz. Kim Kazım o?
Kim? Kim?
<laughs> Kazım. Oğlum. <laughs> Sopayı kafaya patlattı benim. Karpuz gibi yardı bizim kafayı.
<laughs> Ben
Telefon geldi de bir şey mi konuşuyorduk?
Ha, yo yo oğlum sıkıntı yok.
Yok, bir şey yok ya. Güzel zamanlardı ya.
8 tane dikiş attılar da onu anlatıyordum.
Güzel zamanlardı.
Eyvallah eyvallah. Patron harbiden <laughs> olur olur Ömür Bey sıkıntı yok.
Allah güzel zaman. Ha, ben de efendim diyorum. <laughs> Yani muhabbete öyle dalmışım.
Böyle,
GoPro'da bir şey var ona efendim diyordum pardon.
evet, sıkıntı yok sıkıntı yok. Patron şimdi geldiniz masamızı şereflendirdiniz. Fuat Bey de hakeza sağ olsun.
Eyvallah.
Çok güzel ağırladınız bizleri. Bizim için bir talimatınız yapmamızı istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ya şu anda yok ama dediğim gibi hani kafamda size o machine pistol satışını vermeyi gerçekten çok içimden geliyor. Gerçekten düşünüyorum. Hani tabii siz de kabul ederseniz.
Patron teveccühün sen nasıl dersen biz harfiyen yaparız. O konuda en ufak bir sıkıntı yok ama yani hani burada şu an biz diğer işlerden maddi şeylerimizi biraz toparladık.
Hı hı.
Sen uygun görürsen başka bir gruba verilirse tabii sen yap dersen biz biliyorsun ne görev verirsen biz onu yaparız. Onda sıkıntı yok.
Ya şöyle diyeyim, her şey hani maddiyat değil aslında. Hani bu şehirde kim olduğunuz, heh, aynen öyle.
Güvendiği için söylüyor Haluk Bey zaten.
Aynen öyle. Ya çünkü
Size güvendiği için söylüyor Haluk.
Eyvallah.
tabii yani ben giderim şimdi bulurum. Yani bir sürü ekip var. Adama desem gel ben desem sana machine pistol satışı vereceğim. Koşa koşa gelir.
Tabii.
Ayaklarıma kapanır yani şey tabiri caizse.
Tabii tabii.
Ama hani güvenecek insan lazım.
Anladım anladım.
Hani bunun hani mesela ben desem bu hafta kime satış yaptın? Tık bana listeyi böyle telefondan gönderebilecek insan.
Sıkıntı yok. Sen de ki şöyle olacak, o şekilde olur.
Tamam. Fuat, notunu al sen.
Evet.
Toplantıda bunu belirtiriz.
Haluk Bey.
Evet Emir Bey.
Şöyle bizim diğer işi halledelim mi? Gözleri kapattıktan sonra.
Olur olur. Onu da halledelim inşallah. O da bizi bekler.
O zaman ben ufaktan evet geçeyim. Çünkü hallederim onu ya.
Tamam. Tekrar patron masamıza şeref verdiniz.
Eyvallah.
Memnun olduk, bahtiyar olduk. Varsa bir emriniz, isteğiniz her zaman bir telefon, bir mail kadar yakınız biliyorsunuz.
Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok.
Nerede ne zaman olduğu hiç fark etmez. İki elimiz kanda da olsa gel dediğiniz anda geliriz.
Eyvallah.
Haluk Bey'in sözü de zaten benim sözümdür. Değişen bir şey yok.
Eyvallah.
Geliriz yani. Sıkıntı yok.
Eyvallah.
Eyvallah.
Çok, çok teşekkür ederiz. Ziyade olsun. Müsaadeniz olursa biz ayrılalım.
Müsaade sizindir arkadaşlar.
Eyvallah. Var mıdır bir isteğiniz patron?
Çok teşekkür ederiz.
Canınızın sağlığı sizin var mı? Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Canınızın sağlığı patron. Görüşmek üzere.
Yine aynı şekilde yani bir sıkıntı olduğu zaman ben de size bir telefon kadar uzağım yani arkadaşlar.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Eyvallah patron. Haluk Bey buyurun.
Kerem Ustam, eline koluna sağlık.
Ördek.
Rica ederim efendim. Her zaman bekleriz.
Ellerinize sağlık ustam.
Ördek nerede?
Rica ederim efendim. Her zaman bekleriz.
Ördeği çağır, ördeği.
Kerem Bey.
Tamam, tamamdır.
Ördeği bir konuşalım.
Ördeği çağırsana Kerem.
Reis patronlar seni çağırıyor, bakar mısın?
Ördek'le de bir konuşalım ya.
İnşallah.
Öyle mi?
He?
Ördekçim eline koluna sağlık. Şöyle şu genişlikte konuşalım, orası sıkışacak.
Ben nereye gidiyorum?
Gel şurada konuşalım.
Ben buraya tek sığamıyorum zaten.
Gel. Hadi gel.
Para bana hesabımıza yattı mı efendim?
Kerem Ustam.
Ördek Bey.
Buyurun efendim.
70 mesaj geldi.
Eline koluna sağlık.
Ömer hesabı halledin.
Hallettim patron.
Ha, tamam.
Eline koluna sağlık. Çok çok keyifliydi.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Şu an
Sığamıyorum, sığamıyorum. Açılın, terledim.
Sağ olun efendim.
Efendim.
Ördek şunu şöyle. Aa pardon bir dakika. Ha, şunu şöyle. Şefim. Şefim.
Kerem Bey.
Kerem Bey, şefim.
Evet, buyurun efendim.
Buyurun şunu şöyle elinize kolunuza sağlık.
Hı.
Bütün garsonlara da teşekkürlerimizi iletirsiniz.
Bir dakika.
Patron sizi yormayalım.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Estağfurullah, olur mu şey?
Allah'a emanetsiniz.
Mekanıma kadar gelmişsiniz yani kapıya eşlik etmemek olmaz.
Eyvallah patron. Şeref duyduk. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere patron.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Fuat Bey görüşmek üzere.
Ördek.
Hop.
Ömer arabaları hazırlasanıza.
Terfi aldım lan.
Ha?
He?
<laughs>
Eyvallah.
Haluk Bey.
Mazileri alın. Evet Emir Bey.
O Barış abi ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben şu işaretlediğim mailden ulaşacağım size, tamam mı?
Tamamdır, tamamdır Emir Bey.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Eyvallah. Selam söyleyin sizin çocuklara.
Aleykümselam. Siz de sizinkilere.
Aleykümselam.
İşi biliyorsun ha. İkiz.
Yalnız patlayacağız şimdi.
Aynen, az kaldı gideceğiz.
O senin efsaneliğin patron.
Patron Vito alevlerden
Abi şimdi çarşıdayız tamam mı? Furkan var ya rehber. Evet, o orada tapınak işte abi. İçeride bak olmasına rağmen biz de beraber ne var mı? Kendini uçtu. Hararet
Bozkurt. Gel arabaya gel.
Oğlum öndeki araba hepsini aldı.
Sen geç o zaman.
Tamam.
Allah Allah.
Yavaş.
Güzel sizden duyan var mı?
Birisi geliyor da yarın şey
Olumlu.
Bu şeylerin olduğuna bir oradan malikaneye geçeriz.
Abi Ballaslar hudunda.
Nasıl daha yeni geliyor? Bekleyelim mi müsaade?
Huğu'da direkt girmeyin. Müsaade alacağız. İlerleyin kapıya doğru.
Reis bence bir araç gitsin bir solsun.
Yok, kapıya doğru yaklaşın, içeri girmeyin.
Müsaade isteyeyim mi?
Biri öncüden biri müsaade alsın. Berk de olur. Berk sen de yardım et. Bu arada hoş geldin Berk.
Berk sıkıntıda. Berk sıkıntıda.
Ben isteyeyim mi reis?
Reis müsaade varmış. Girebiliriz.
Tam araçları içeri kadar girmemize gerek yok.
Tam gitsin yani.
Ya da girsin.
Hoş geldiniz buralar.
Şöyle arabanın güvenliğini al.
Bir şey diyeceğim boss.
Yani
Aynen.
Birinin şemsiye açın. Çanta.
Benim ceketi de hazırlayın.
Şemsiye açın şemsiye.
Ceketi ver oğlum omza.
Buyur reis.
Evet. Kolay gelsin gençler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Big Boss'unuz hanginiz? Evet.
Yalnız adamlarını söylersen hani mahalleli rahatsız olur çatılarda. Başka yabancı bir insanın olmasından. Çatı dışında tamam.
Çatılara çıkmayın. Çatılara kimse çıkmasın.
Gerek yok ya. Bura güvenli.
Nasılsınız gençler?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsminiz neydi?
Will ben. Sizin neydi acaba?
Will. Ha Will. Az önce yemekte de tanıştık zaten.
Evet, öyle bir tanışmamız oldu da.
İsmim Haluk Çatlı. Namı değer Çerkez Haluk. Bunlar da benim kardeşlerim, evlatlarım. Hasan, Kazım, Erdem, Muhammed, Mami, Arda, Kemal Aga, Berk, Emirhan. Bakayım atladığım var mı? Mehmet.
Mono.
Mono arkada. Evet. Bunlar da bizim kardeşlerimiz.
Boss. Boss. Bunlarla mı içecektik?
Will, bugün ufak bir tatsızlık yaşanmış galiba. Kulağıma bazı şeyler geldi. Şu anda Taco bölgesi sizde mi?
Tako'yu bugün yok.
Kontrolü.
Bugünden itibaren Blood'ların.
Ama bugün sizdeydi öyle mi?
Doğrudur.
Bugün bizim çocuklarla ufak bir tatsızlık yaşanmış galiba. Yunus buralarda mısın?
Şu an onun kulaklarında bir sıkıntı var reis. Araçtan kendisi söyledi.
Reis hemen geliyorum.
Tamam. Geliyormuş.
Geldim reis.
Aslan Yunus. Yunus benim çok kıymetli kardeşlerimden. Hakeza hepsi öyle. Yunus'la bugün ufak bir tatsız hadise yaşanmış. Bu sizin mahallede. Toko'da. Toko'ydu değil mi buranın adı?
Evet reis.
Evet, orası Taco geçiyor.
Tak.
Benim çocukların anlattığına göre.
Evet. Bugün bu yaşanan tatsızlıkla ilgili şimdi tabii biz sizinle tanışmadık değil mi? Beni tanıyor musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum.
Tanımıyorum desem, saygısızlık etmiş olmayacaksam.
Estağfurullah, ne saygısızlığı. Şöyle biz tabii arada sınıf farklılıkları olduğu için bizim yaptığımız işlerle sizin yaptığınız işler farklı olduğu için tanımamanız gayet normal. Will, Çerkez Holding şu an şehrin vergi rekortmeni firmalardan bir tanesi işlettiğimiz firma. İçerisinde maden, inşaat, lojistik, liman işletmeciliği, galeri, mekanik gibi işlerimiz var. Bir hayli geniş bir yelpazeli iş havuzumuz var. Bu şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Aynı zamanda bu kıymetli kardeşlerim de benimle birlikte uzun yıllardır yol yürüyen, çoğunu bizzat kendi elimle eğittiğim kardeşlerim. Burada güvenlik işleri de yapıyoruz aynı şekilde. O yüzden tanışmamış olabiliriz. Ama bu vesileyle de tanışmış olduk. Şimdi tabii bir iş adamının gelebileceği, rahatlıkla gelebileceği bir mahalle değil mahalleniz. Bunu biliyoruz. Bizim geliyor olurken ki rahatlığımızdan da nedenli derin bir güce sahip olduğumuzu siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hemfikir miyiz Neil?
Yani öyle bir şey ama tam da bilemedim. Yani bu mahalleye başkaları da geldi. Yani racon gibi değil. Acaba Türkler öyle diyordu galiba.
Evet, doğru.
Racon gibi değil ama bu mahalleye geldiler.
Evet.
Çıkamadılar.
<laughs> Doğrudur. Herkesin rahatlıkla elini kolunu sallayıp girip çıkabileceği yerler değil buralar. Neil değil mi?
Will.
Ha, Will, pardon. Will kardeşim. Çok fazla şehirde bulundum. Bu kardeşlerimle birlikte çok fazla ülkede bulunduk. Suriye, Kafkasya, Azerbaycan, Irak, Libya, Afganistan, Pakistan. Bulunduğumuz birçok bölgede kimi zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıyım. Kimi zaman devletimiz adına bulunduk. Kimi zaman farklı amaçlarla bulunduk. Bu bulunduğumuz sürelerde yanımızda bir ordu götüremeyeceğimiz için orada yaptığımız bazı işleri arka mahallenin güzel delikanlılarıyla yaptık bugüne kadar. Ve her zaman arka mahallenin delikanlılarını sevmişimdir. Biz de bu tarz bir ülkemizde bu tarz bir mahallede büyüdük. Girmesinin tekinsiz olduğu, her gün kavganın, dövüşün olduğu bir mahallede büyüdük. O yüzden sizleri çok iyi anlıyorum.
Yani bugünkü yaşanan olaya geçtik direkt.
Birbirimizi tanıyalım ki Will
Ekip hazırlan, gelenler var.
Ona göre
Gelenler var, sıkıntılı.
Arkadaşlar açılalım biraz.
Kim geliyor?
Yok, bir cephe alma gibi durumları var reis ama.
Reis GTR'la bakmaya gideyim mi?
Olumsuz, kimse ayrılmasın.
Reis toplantı bölmesinde bir şey geldi bana, bilgi geldi. Çakıcı ve Babil birleşip bizi arıyormuş. Yani toplantı bölmesinde söyleyemedim.
Şu anda mı arıyormuş?
Aynen, bana geldi, 2 dakika önce geldi bilgi.
Siper alıyorlar reis.
Reis o araçlar Büyük ihtimal.
Siper alıyorlar.
Reis silah çekelim mi?
Reis.
Hayır, silah çekmeyin de.
Çekme silah, çekme.
Çıkalım mı?
Olumsuz, hiçbir yere çıkmayın.
Yusuf gel.
Reis herhalde araçlarla toplanıp bize ateş açacaklar da.
Arka sokaktan araç sesleri geliyor.
Araçlar çıkışımızı bekliyor.
Bunlar yine ilahi güç kullandı ya.
Reis, arkada da araçlar var, mahallenin arkasında.
Rahat olun.
Etrafı sarmışlar reis.
Herkes rahat olsun.
Reis, şu an çevreyi sardılar.
Herkes rahat olsun.
Arkada iniş yaptılar.
Ateş eden?
Reis bana sıkıyor.
Ateş açıyorlar
Arkadan tarıyorlar reis.
Mahalleyi bas.
Ateş izin verdiğiniz zaman.
Burayı basamazlar.
Atış izni verildi. Herkes ateş edebilir. Ballas hariç.
İkindi.
Ballas hariç.
Reis geliyor.
Ekip niye bana sıkıyorsun?
Nasıl sıkıyorlar?
Reis düştü, reis düştü.
Reis düştü, dikkat.
Çok arada kaldım zaten. Lan çünkü içinde ben varım, bana
Düştü. Arka taraf bir bayağı düştüler.
Arkadan gelenler kızlardalar. Reis nerede? Reis nerede?
Vurdum, bayağı vurdum.
7 vurdum.
Aynen 7-8 kişi vurdum.
Reis'i bulun reis.
Vurdum, 4 vurdum. Kalmadı galiba. Badan drive.
Beyler şu an kaç kişi kaldık?
Arka taraf temiz.
Arka temiz, arka temizledik. Önde kaç kişisiniz? Öne desteğe geliyoruz. Arkaya gel, arabayla arabaya çıkalım.
Neredeler Yusuf abi?
Arkadalar, dikkatli olun. Evlerin arkasındalar.